Çağır adamı.
Kime çağırayım?
Bu köşedeki adam kimdi o yönetici? Çağır.
O da kendi gibi üçkağıtçı.
Gürsel'e.
Gürsel, Gürsel, Gürsel.
Çağır Gürsel'e. Almadı mı Gürsel?
Niye seslenmiyorsun?
O da o da o da kendi
Allah'ın evine gitti.
Niye inkar etmiyorsun?
gibi üçkağıtçı.
Ses gitti ses.
Burada paralarını sattım dedin.
Etrafındaki adamların hepsi üçkağıtçı.
Burada
Vallahi billahi
Her, her sene birisi
paraları iki sene
üçkağıtçı.
kira verdi ya.
yoktu. Ali burada, burada
Her sene birisi
Kardeşim bu yönetimin geçerliliği yoktur.
parasına gidiyordu Ali sana. Nerede o paralar?
Eyüp abi.
Başkanın da geçerliliği yoktur.
Çevresindeki adamların hepsi kendi gibi üçkağıtçı.
He.
Evet.
Yemin ederim öyle.
Hepsi üçkağıtçı.
Ya adam şu anda kapıya
Hepsi kendi gibi.
Ben söyledim.
Ya
Yanında
utanmazlık olmaz
insanların kul hakkını yiyorsun.
tane yönetici var yanında.
Aynı abi aynı.
İşçinin kul hakkını yiyorsun.
Aynı adamlar.
Haram et.
Haram olsun.
Onlar yok ya.
Bak sen haram et diyorsun. Haram olsun.
Ya yiyorsa
Çoluğundan çocuğundan çıksın.
Ya bunun çözümüne bakmamız
yiyorsa
Yiyorsun zaten.
lazım arkadaş.
Yemediğin belli mi?
Bağırmanın bir alemi yok.
He he.
Ya bu masanın içinde iki esnaf var.
Bunu gönderecek başka yolu yok.
Adamın elektriğini aç gidecek.
Hepsi senin yediğini biliyor zaten. Söylüyor.
Ramazanlık günü hiç
Ne gevşek
Adamın elektriğini
insanın kendini yormasına gerek yok.
bir insan adamsın sen ya. Ya bir adamda gurur lazım, gurur.
Bunu kimse adam sıfatına koymuyor koymaz da bitti.
Bir adamda gurur lazım.
Bitti.
Bak eğer birine biri gelse zaten toplanan insanlar var ya.
Hele şu esnafın haline bak ya.
Bunların herhangi birine bir şey söylese, bir küfür etse, bir hakaret etse adam ya ölür ya öldürür.
Herkes dükkanını bırakmış gelmiş seni şikayet edeyim.
Sende gurur da yok, devlet de yok.
Daha ne isteyeyim?
Turistik çarşının şeyi güzelmiş.
Sende yok.
Söylemez pasajının kalabalığı buradan çok.
Bende var.
Sen ne konuşuyorsun?
Bende var. Ben olmasa gelip burada bunları konuşmam sana. Anladın mı? Bak burada geldim 2007'den beri ben buradayım. 2007 yanıma geldin, oturdun yöneticilik yapacağım dedi. Mehmet Sait Soysal'dan alırken oturdun oturdun yazdın yazdın durdun yanında. Yukarı çıktın Nazlı'yı söyledim sana. Nazlı'nın defterlerini inceledim dedin. Nazlı'dan parayı aldım dedin geçen seneki seçimde. Dedim ki 150 bin lira aldım diyorsun. Nerede yazılısı dedim. Denetçi raporunda var dedi. Denetçiye sorduk benim imzam değil dedi. Bilmem ne. Sait Soysal'dan bir hafta sonra oldu bittiye getirdin. O konuyu kapattınız.
O para kayboldu.
Sait Soysal ne dedi biliyor musun?
Aynı sosyal kendisinin yanında bir adam aynısı ya.
Ne dedi biliyor musun?
Aynısı ya. İkinci ya.
Ya kahraman dedi her hafta dedi bunun için toplanalım. Boş ver ya kapat gitsin şu konuyu dedi.
Ulan bir tane bir tane namuslu bir adam gelmez mi pasaja ya?
İtiraz ettiğim halde, orada bağırıp çağırdığım halde, bir hafta
Vallahi billahi ya.
Namuslu adam burada oturamaz.
evden ettiğim halde sen
He vallahi ya.
Namuslu adam burada bu işi yapamaz.
orada o toplantıyı geri iptal ettirdin. Niye biliyor musun?
Yapamaz.
Çünkü senin götüğün açığı onda var, 12 sende var. Birbirinizi kolluyorsunuz.
Babana gireceğim ha.
Bak ne babalı ya sen bırak.
Ee, çok Müslümansın ya.
Seninkinin babalının yanında bizimki baban mı ya?
Ne bana
Bana bak.
Babana geliyor.
Sen ne babalından bahsediyorsun?
Elektriği açtı.
Olmaz ya bak.
Elektriği açtı.
Elhamdülillah hiç haram yemez.
Şu elektriği açtır. Adam gibi.
Açtı bak millet burada.
Bak gidip ben açarım. Ben açarım o elektriği.
Sakin ol. Bayram Usta çelekli
Millete örnek ödülme kendini.
Yürü de yürek açar yürü yürü. Ne açtır
Ramazan mübarek.
Açtır.
diyorsun sen buna?
Ya demene gerek yok gidip açar.
Ben açarım.
He? Yürü bütün sorumluluk bende.
Ben açarım.
Açar abi sen ya yürü bebe git.
Biz açak gelsin kendi kapatırsın.
Sorumluluk bizde bizde yürü. Yürü.
Hadi yüreğin yetiyse gel kapattır.
Ben açarım. Sen bir defa o halde kimsenin elektriğini kapatamazsın.
Orayı da kayda alın hemen savcılığa suçuna gidelim.
Bak kimsenin elektriğini kapatamazsın.
Hemen hemen savcılığa suçuna bulalım. O hal yasa bir sorun mu?
Bu bir defa suçtur. Suç. Bunu şimdi
Çağırın polisi.
Yok.
Verin anahtarı.
ya şimdi senin yüzüğün asları da gitmiş.
Niye çağırmıyorsun?
Seni polis ne yapsın ya?
Ne?
Ne yapsın polis seni? Şimdi polis gelse diyecek yine gidek karakolda şikayetçi olun diyecek.
Evet.
Ya ben senden şikayetçi olsam iki sene üç sene senin götünde dolaşmalıyım. Ben bir
Sen de